Şimdi başlıyoruz. Vladimir'imizi aldık. Orta koridordayız. Karşımızda Galio var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Rakip tam Vladimir'lik bence. Tabi oynatabilirsek. Çünkü pikler bayağı sıkıntı. Bizim pikleri iyi, onların da pikleri iyi ama totale baktığında eşitimsi diyebilirim şu anda. Yasuo iyi oynuyormuş. Aslında ben ona karşı oynasam daha iyi. Vlad'la Yasuo daha iyi eziliyor. Ne haber Galio'cuğum? Oha. O kadar alana vuruyor muydun sen ya? Sürekli dürteceğiz abi. Klasik zaten bu. Bir de şu Q'larını yemesem daha iyi olacak da. Bir de minyon kaçırmasak. Ananı satayım ya. Ne görüş mü attı o? Tamam. Güzel. Bir de ilk kill'i ben aldım. Üf yani. Rakip jungle kimdi? V'di. Tamam, ben burayı hızlıca alıp base atarım. Canım az ama dolduracağım biraz. Lan vursana ya. Anasını satayım. Neyse şurada base'imi atayım. Şu anda iyi başladık. Şu iki erik, e, iki gold iki gold'tur diyoruz ve hızlıca base'imizi atıyoruz. Bu mu kanka? Dedi ve bir sekiz oynadı desene. Yok öyle bir şey yok. Adam iyi oynuyor. Hep umarım iyi gider. Konuşurken zorlanıyorum lan. Niye acaba? Sabah beşte uyandığımız için mi? Aha Q'sunu yemedim. Subhanallah abi. Ne kadar minyon kaçırıyoruz ya. Bu arada bundan önce yirmi beş kilo aldığım bir Vladimir paylaşmıştım. İyi izlendi. Hakkını da verdik. Şunu kaçırmayayım. Hakkını verdik. Tamam. Bir dakika. Çok zamansız geldi. Oynayacak mıyız onu?
Neyse yapacak bir şey yok ya. On çıkmasa daha iyiydi ama. Şu anda durum iyi zaten. Bakayım şöyle. iki yedi yüzüz. Zaten hafif kastım. Bundan sonrası biraz daha kolaylaşıyor. Ben ne kadar hızlı kasarsam rakibi yok etme ihtimalim o kadar yüksek. Rakip kayıp attım. Nerede Galio? Hiçbir fikrim yok. Yasuo'nun zamanlaması güzeldi. Ne yapıyorsun? Bir şeyler yapıyor, anlamıyorum ya. Yukarı doğru gideceğim. Ultim falan da var. Hocam ne yaptınız siz? Ben buradan nasıl çıkacağım? Tamam. Boş yere midi vurdurttum ya. Ben buraya oynarım diye düşünüyorum da V ile karşılaşmak işi bozdu. Yoksa oynardık harbiden. Galio sen de abarttın ha. Birebir de keserim şu anda. V senin ben zamanlamanı var ya. Çok şanslısın. Fazla şanslısın. Vallahi şans bu. Bir tık da benim yanlış oynamam da. Daha çok şans var. Görüşürüz. Burada da hata yaptım aslında. Beni kesebilirdi de kesemedi. <laughs> Bu, bu arada Yasuo'ya laf atıyordu. Yasuo kesti herhalde bunu birebir de. Hem de birebir de kesti. Neyse. Mumu kanka demişti ya. Abi ben buradan yüz elli gold alacağım. Çünkü Vadi Yaran'ımı almak istiyorum. Sonra şuradan aşağıya kayacağım.
Ben kaçarım. Yapacak bir şey yok çünkü burada. Şurada serice bir base'imi atayım mı? Zaten vadi yaranı aldım. Gold olarak iyi bir durumdayım. Umarım çaldırtmamışsındır redini. Çaldı mı? Çalmamış. Şimdik sıçram geldi. Hayaletim geldi. Şu anda vadi yaranımı aldım. Hani her şey güzel gözüküyor bizim açımızdan. Bir dakika. Okey. Güzel. Bir de açacağım bunu. Yasuo ejdere mi gitti? Tamam. Alacak mıyız hemen? Alalım. Yani yanında tank olunca hani girmekte sıkıntı görmüyorum ya. Çünkü adamı zaten iki saatte kesecekler. Çarpı atmayı biliyorsa sıkıntı yok demektir abi. Mis gibi. Güzel. Galio geliyor. Onu da keseriz. W'm gelsin de oynamaya devam ederim. Bunu da kestik bu arada. Güzel. Serice bir base'imi atayım. Bir an için sıkıntıya düştük de orada. Skill'ler döndükçe şey yaptık. Bu arada Yasuo herhalde fena değil. Fazla izleme fırsatım olmadı da yani. Sete şurada laf sokasım var yani. Sırf gıcıklığına. Çünkü bu mu kanka dedi ya, o kili aldı gaza geldi. Şu anda hani adam bayağı önde. Yasuo iyi olur dedik ama bak. <laughs> Ölme artık. Adam redsiz. Bu bir de A P mi çıkıyor ya? En sevmediğim.
Ebesininki kanka. Vi öldü. dört kişi geldiler. dört, dört, dört yani. Sıkıntı yok. Bizim de zamanımız geldi. altı bir dörtüz yani. Şu aşamadan itibaren hani yok ederim diye düşünüyorum. Galio hangi itemleri almış? Hasar ama sıfır beş adam o yüzden. Hasar bayağı az geldi gözüme. Normalde direkt tekler yani ammuyu. Öyle yapınca. Yasuo'yu aslında aşağıda ben oynasam daha iyi olabilir setten. Ama sıkıntı yok ya. Rakip acaba pire mi yani? dört kişi bir anda mide gelmesi gıcık ve garip bir şey bence. Şu yukarıya doğru akalım. Ultim dönüyor. Vi burada. Burada. Ee, öyle dörde bir atmaya benzemiyor değil mi? Vi. Çok kötü yakalandım sanki. Güzel. Güzel. Skill'lerimin dönmesini bekliyorum. Cana bak ya. Oh be. Buna kill versem üzülürdüm. Maviyi alıp base atacağım. Bir de Yasuo'ya döneceğim. Tamam. Skill'lerin dönmesini bekliyorum bir yandan da. Ya ya W'ye basamadım. Yoktu çünkü bir saniyen falan vardı. Neyse en azından ejder zamanı satmadık ya, o güzel. Takıma bakıyorum şöyle. İyi ya bence durum. Kötü değil. Skill'i yok. Kesti ama onu. W'si varsa. Geç attı biraz ama olsun. Şimdi hızlıca ejdere kayacağım. Ee, rakibi gördüğüm kadarıyla ben doğru pozisyonda bu maçta çok rahat yok ederim. Bu niye aşağı gitti? Baron'a bir görüşü aldık. Tam kimse girmemiş. Girerlerse çünkü ben aldırtmam V'ye falan. Şuradaki görüşü almaya gideceğim. Ben Yasuo'ya mı oynasam? Yasuo'ya oynayabilirim ya birebir de. Gel be.
Birebir de beni kolay kolay kesemez. Hata yapmazsam eğer. Her şeyimi attım. Çünkü bunu çıkartmamız demek ejder falan al-, alabilmemiz demektir. Sıçrama attı. Güzel. üçte üç attık. Direkt barona girmeliyiz. Canımı ben Q'la doldururum. Vlad bir şey. Ney? Güzel. Vlad bizi taşır mı? Okuyamıyorum lan. Niye okuyamıyorum? Saçma mı? O mu ya saçma yazmış? Ha, Vlad bizi taşır mı acaba? Vlad. Efendim. Şunu alayım. Uyanmış ruhu yeni alacağım. Takıma yetişeceğim de. Bir tık öndeler. Ama gerçi iki tane tank var orada. Hızlı kesemez bizimkileri. Tamam. Seraphine iyi konum aldı ha. Rakip yaklaşamadı ona. Güzel. Quadra kill. on beş iki dokuz. Abi Vladimir'i seviyorum ya. Hakkını da veriyoruz yani. Kule biraz bana vursun. W'ye basayım. on numara beş yıldız maç bak. on üç on dört dakikada maçı bitirdik. Bu kadar kolay. Ki Vlad'ın gücü de çok ayrı yani. O yüzden biraz Vlad çok güçlü. Çoğu kişi oynayamıyor ama oynayanlar da değerini biliyor diyebiliriz. on beş iki dokuz. Bak hasarımız ne kadar? otuz K. on numara beş yıldız. Bak bizim şey A D C'den üç kat, rakip A D C'den neredeyse iki kat fazla hasar vermişiz. Gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.